Anne ise annesiniz, arkadaşsa arkadaşsınız.
Bu kadın kim? Burada niye ışıklar var? Bir dakika, senin boyun kaç?
Benim boyumu bilmiyor musun aşkım?
Kısa saçlı, yüz daha dombalak.
Çarpılırsın.
Yok ama düşünüyorum ya.
Oo.
Neyci? <laughs>
Çünkü Cem Kaynar. <laughs> Çok korkuyorum.
Ferda hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biraz bize kendinden bahsedebilir misin?
kırk dokuz yaşındayım, Trabzon doğumluyum ama aslında Rize Fındıklılıyım, bir Lazım. on dokuz Mayıs Üniversitesi Kimya bölümünden mezunum ama orta ikinci sınıftan beri aktif tiyatro, doksan dokuz yılından beri de profesyonel tiyatro ve oyunculuk yapmaktayım. Evliyim, bir kızım var on yedi yaşında.
Peki Ferda'nın tiyatrodan başka ilgi alanı, bir hobisi var mı?
Ben kitap okumayı çok severim. Öğrenmeyi çok severim. Hatta kolok derler bana. <laughs> Bayan Google derler. Her şeyden birazcık bilmeyi çok seviyorum ben. Sen de mi benim gibisin?
Bizde de var.
Branşın ne?
Edebiyat öğretmeniyim ben.
Ben de kimya ama
Ama tarihe, fiziğe, astronomiye, siyasete, felsefeye ilgi duyuyorum.
her şeye.
Savunma sanayini.
Ben hatta şöyle söyleyeyim. Benim için şöyle bir şey bile söylerler. Ferda az kaldı ameliyata da gireceksin. Teşhis koyarım da ameliyatı yapamayabilirim.
Benim eşim çok mütevazidir. <laughs>
Sizi en çok kızdıran şey nedir?
Galiba beni hayatta en çok kızdıran şey yalan. Yalan söylendiğini bildiğim halde o yalanın tekrar ediliyor olması.
Biz bu soruyu yaklaşık dokuz on çiftimize sorduk. Bütün kadınlar aynı cevabı verdi. Erkeklere sorduklarımızda hiçbiri yalan demedi.
Siz çünkü yalan size yuva yapmış. <laughs> Siz ne olacak ki? <laughs> Aklınıza gelmez.
Ferda'nın hayatında olmazsa olmaz olan şey nedir?
Şu an elimde. Çay. Çaysız bir hayat düşünemiyorum.
Peki hocam, çay harareti alır diyorlar ya.
Evet.
Bu içtiğimiz çay mı?
Aslında akan çaymış değil mi? Öyle derler. Ben inandım o içtiğim çay olduğuna ve buna <laughs> buna devam etmek istiyorum.
Peki bir şey daha soracağım. Çay demlerken önce suyu koyup çayı mı döküyorsunuz üzerine, yoksa çayı döküp üstüne mi su döküyorsunuz?
Ben soğuk demlerim. Altında soğuk su, üstte de çayı koyup soğuk suyla doldurup kısık ateşte.
Çok uzun sürüyor.
Evet ama çay öyle demlenir. Eğer ki kaynar suya koymak zorundaysanız suyun kaynama noktasının altında olması gerekir. Yani o doksanla yüz arasında o çayı yakar. Yani tadını yakar. O yüzden kaynar suyla demleyecekseniz isterseniz kaynar suyu çaydanlığa dökün, üstüne kaşık kaşık kuru çayı koyun olur. Ya da kaynattınız. Bir süre bekleteceksiniz. Üstüne dökmek zorundaysanız o suyu dökeceksiniz.
Cem'le nasıl tanıştınız?
Of. Üniversiteyi burada dördüncü yılı bitirdim. Benim ikinci dönemden dersim kaldı iki tane. Birinci dönemim bomboş. Bir tane arkadaşım var Kamil diye, oyuna gidelim dedi. Akşam oyun seyretmeye gittik. Kahraman Bakkal süpermarkete karşı Ferhan Şensoy'un bir oyununu oynuyorlar. Salondan içeri girdim. Sahnede Cem dekor çakıyor. Bir baktım yanında benim o butikten bir arkadaşım var. Oktan diye. İşte tanıştırdı Cem Kaynar. Gördüğüm ilk anda düşüncem şuydu. Tam bir evli aile babası bir adam diye <laughs> düşünmüştüm. Bu kadar ama. Cem de dedi ki bizim burayı çekip çevirecek bir yardımcıya ihtiyacımız var dedi. Ben yaparım dedim. Döndü bana dedi ki sen kimsin ya? Bir dur bakalım dedi, yani ben yaparım derken kimsin? Dedim işte ben tiyatrodan anlıyorum. Tamam dedi, Oktan'a sorarım ben dedi. Cem benim patronumdu arkadaşlar. <laughs> Patron sekreter. <laughs>
Eşinizde en çok değiştirmek istediğiniz özellik nedir?
Sinirlerini almak istiyorum.
Pıt pıt pıt. Böyle bir anda parlayan ama boşu boşuna. Kriz anında çok sakin bir adamdır. Kendi kendini mesela sinirlendirebilir.
Tanıştığınızdan beri sinirli değil mi?
Evet, ben insanları değiştirmekle ilgili çok büyük bir yanılgı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim kim sorduysa soruyu. <laughs>
Ütopik bir şey yani. Alabilir misin sinirlerini? Alamazsın. Ama bir tek bunu yapmak isterdim. Değiştirilmesi taraftarı değilim zaten hiç kimsenin.
Cem'de en sevdiğiniz özellik nedir peki?
Çok vefalı ve çok merhametli bir adamdır arkadaşlar. Ve beni sevmesini de çok severim. Yani bütün özellikleriyle ben Cem Kaynar'ı çok severim.
Bravo.
Çok güzel cevaptı. Cem Bey ne yapıyor? Ağlıyor mu?
Yok yok ağlamıyorum. <laughs>
Ağlamaz. Keyiflenmiştir orada o. Beni seviyor <laughs> falan diye. <laughs>
Cem'in en çok kullandığı kelime nedir?
Beni anlamıyorsunuz. <laughs> Beni anlamıyorsunuz ya. Yani bak ben şimdi bunu kızıyorum çünkü beni anlamıyorsunuz. Benim kafamın içindekileri siz anlamıyorsunuz falan der.
Gerçekten öyle olduğunu hissettiğiniz oluyor mu?
Tabii ki. Çok fazla şeyi aynı anda düşünme yeteneğine sahip bir adamdır Cem. Çok gereksiz mesela. Bunu yapma ama yapıyor. Bir de beni kimse sevmiyor. En güzel, en bildik cümlesi. Beni kimse sevmiyor.
Bunun altında yatan bir şey olsa gerek.
Çünkü çok seviyoruz emin kendinden. <laughs> Sürekli bunu duymak istiyordur.
O zaman Ferda'ya teşekkür ediyoruz.
Bu kadar mıydı? Ben daha yeni ısınmıştım ya. <laughs>
Cem abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler. Ben hocam demek istiyorum ya. Sizin için de uygunsa.
De.
Aa, size bir sürprizimiz vardı ya.
Evet.
İşte geldik oraya. on beş yıl önce tiyatronuza gelen fakir ama gururlu bir genç vardı.
Ne oldu? Zengin mi o genç şimdi?
Hala fakir.
Türkiye'de ne değişti? Gençte ne değişti?
Hala fakir ve gururlu ama tiyatro yapmıyor.
Telefonla mı görüşmüştük önce?
Evet, ben sizi aradım. Tamam gel görüşelim dediniz. Sonra geldim tiyatroya. Ben tiyatrocu olmak istiyorum dedim. Sonra siz bir takım ağırbaşlı tavsiyelerde bulundunuz bana. <laughs>
Seninle o görüşmemi kopyaladım. Senin gibi gelen her gence aynı konuşmayı yapıp yapıştırdım. Sen benim hayatıma bir vizyon açtın yani. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sen hayatım değişsin diye gitmişsin ama Cem abinin hayatını değiştirmişsin.
bin dokuz yüz yetmiş iki Samsun doğumluyum. Devlet Su İşleri'nde çalıştım. bin dokuz yüz doksan birde amatör tiyatroya başladım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da Mehmet Çömez, Sabri Karataş'la beraber üçümüz Düşevi oyuncularını kurduk. O zamandan beri de profesyonel tiyatro yapmaya çalışıyorum. Evliyim, bir kızım var.
Ferda'da en sevdiğin özellik nedir?
Ferda'nın sürekli kendini yenilemesi, genetik olarak öyledir. Kadın bakarsın löp löp yer, kilo almaz.
Eşinizde en çok değiştirmek istediğiniz özellik nedir?
Laf olsun diye değil, birçok özelliğini genel olarak çok seviyorum.
Ya çekme Cem Kaynar.
Empati konusunda çok cılkını çıkarıyor, bazen tur bindiriyor.
Evet, gurur duyuyorum.
Adam geldi babam vurdu. Ama bir saniye, <laughs> neden vurdu <laughs> falan gibi. Ulan babam vurdu adam, bir dur.
O kadar haklı ki.
Bazen karşı tarafı Ferda gereğinden fazla savunur, empati kurar. Ya benden taraf ol, bir eşinden taraf ol derim. Öyle bir şeyimiz var.
Evliliğin en zor tarafı nedir?
Evliliğin en zor tarafı galiba
Ya senin için ne zor olabilir? Evlilikte bir erkek için zor olan ne olabilir ya?
iki tane farklı kültürden, farklı eğitimden gelen insan birleşiyorlar. Geçinmek zor, birbirine tahammül etmek zor. Bir de lıp çocuk yapıyorlar. Lan burada küçük bir varlık var, buna bakmamız lazım. Ama burada da ölçüyü iyi tutturmak gerekiyor. Sonuçta bu yaşam sizin, bir defa yaşayacaksınız. Her anne baba çocuğuna kendini adarsa dünyada o zaman kimse hiçbir şey yaşamamış olur. Çocuğu olan.
O zaman alkışlıyoruz. Çifte tuzağa geçelim. Ferda, annelik sürecinde senin keşke böyle yapmasaydım dediğin bir şey var mı kendi çocuğunla ilgili?
Acaba yapmasaydım daha mı iyi olurdu dediğim bir şey var. Anne ise annesiniz, arkadaşsa arkadaşsınız. Bunların yeri ayrı. Kızımla çok fazla acaba arkadaş mı oldum diye düşündüğüm zaman var. Annelerin yerine getirmesi gereken bir disiplin var ya, ben de o olmayabilir. Ondan şüpheliyim yani.
Roller birbirine girdi zaman zaman, değil mi?
Yani giriyor, bence giriyor yani. Benden de bir çekinsin demem gerekiyormuş sanki.
Geçti artık.
Geçti geçti.
Cem abi, annemden ya da babamdan şu davranışı gördüm, keşke görmeseydim dediğin bir şey var mı?
Toplanmışız evde, yemişiz, içmişiz, bir şeyler yapmışız falan filan. Annem şehir dışından <laughs> geldi, eve girdi. Şöyle bir baktı sağa sola, içeri gitti, geldi. Kim geldi eve dedi. Hiç kimse. <laughs> Daha odaya girdi abi, ben kamuflaj yapmışım. Bu halı nasıl yandı falan dedim. Anne tamam, sen de kaçırabilecek bir şeyim yok. Keşke bu kadar akıllı olmasaydın.
Bir akşam abimin de bir sabaha karşı eve gelme hikayesi var.
<laughs>
Abim öyle görünce <laughs> annemin eline baltayı alıp tepesinde böyle o baltayı salladığı bir an var.
doksan yaşında hala tam bir Anadolu kadını. Sürekli mesela şey konuşuruz biz onunla. Ah işte ben öleceğim, bilmem ne olacak falan. Müeddet Hanım yani bak ben de elli iki yaşındayım. Ha bende bu kadar ilaç var. Bende de bu kadar var. Sayalım. Atıyorum benimki on üç çıkar, onunki on bir çıkar. on bir ama benim yaşım tezdir, şeydir, toprağa bakıyorum falan filan diye böyle mukallit durumlarımız vardır. Allah daha uzun ömür versin.
Salonunuzun hiç boş kalıp da sizi üzdüğü zamanlar oldu mu?
O üçüncü sayfadan kadın hikayeleri diye kadına şiddetle ilgili bir oyun yaptık iki bin altıda. Bir senede Ar-Ge ve valilik buradaki bütün ilçelere ücretsiz oynattı. Tekkeköy'e gittik bir ilçeye. Hiç kimse gelmedi.
Şimdi ilçenize ücretsiz bir tiyatro geliyor. yüz yüz elli kişi toplanamaz mı? Toplarsın yani. E, yöneticiler istekli olmadığı sürece de istersen dünyanın en iyi oyununu oyna, istersen Shakespeare'i dirilt, Tekkeköy'de yine seyirci bulamazsın. <laughs> Duyuru yaptılar. Ama şeyi fark etmiyorlar. Yani hani insanlar buna çok ilgi duymayabilir. Hani okuldaki çocuklar değil mi? Bilmem ne. Yani biraz insanları azıcık iteleyeceksin ki insanlar da salondan içeri girecek.
Cem abi, tiyatroda en zorlandığın şey neydi?
Eee...
Ezber yapmak. <laughs>
Tiyatroda şey, trak diye bir şey vardır. Ezberi bırak. Bu kadın kim? Burada niye ışıklar var? Bir anda böyle beyin, zihin boşalır. Rize'de bir oyundu. Daha konservatuvardaydım ya. Ya dönüyorum, bu tarafa bakıyorum, medet umuyorum. Sizce nasıl peki bu şey falan filan? Bilerek cevap vermiyor bana. Böyleyken böyle dese mevzu kapanacak.
Ferhan Şensoy, Münir Özkul'un kendisine kavuğu böyle bir andan sonra verdiğini anlatır. Münir abi sahnede kala kaldı ve ben onun söyleyeceği partisyonu ona soru olarak sorunca onu kurtardım traktan ve ertesi gün elinde bir naylon torbada kavuğu bana getirdi diye anlatır.
Evet.
Ferda Cem abiye soruyor. Yağmurun doğduğu gün ve saat nedir?
Günlerden hangi gün?
Salı günü saati kaç? Sabah girdin, aksilik yaptın, şeyi kabul etmedin.
Ya konuyu saptırma.
Dört buçuk, beş, beş buçuk falan o civarlar.
on altı elli beş. Bunu buradan hatırlar mı diye düşündüm salı olduğunu.
O akşam oyun vardı çünkü.
O akşam oyun vardı çünkü.
Biz salı akşamları oynuyorduk.
Ben evet salı akşamları oynuyorduk hastanesinde.
<laughs>
Yağmur'un T C kimlik numarası nedir?
Oha.
Mümkün değil arkadaşlar öyle şeyleri.
Yok, onu bilmiyorum.
Benimkini de bilmez. Kendisininkini zor ezberledi.
Kendiminkini biliyorum canım.
Yağmur'un telefon numarası.
<laughs> Bilmiyorum. Yağmur'un telefon numarasını bilmiyorum. Geçen de de Yağmur'a söyledim. Yani çok saçma bir şey. Ferda'nınkini biliyorum. Kendim gibi seninkini niye bilmiyorum dedim. Ben de kızım diye yazar. Tuşlarsın ama hani bazen acil bir durum oluyor, bir şey oluyor. Aklında olması gerekiyor.
Tabii.
Benim
Dramada çocuklara ilk zorunlu kıldığım şeydir. Bir, annelerinizin, babalarınızın telefon numarasını bileceksiniz. İki, mutlaka adresinizi bileceksiniz.
Yağmur'un boyu kaç?
Ben biliyorum. Sen biliyor musun?
Yağmur'un boyu kaç? Yağmur'un boyu bir... Bir dakika, senin boyun kaç?
Ama bu o buradan gidilmez.
Ama niye?
Bak şimdi benim boyumu bilecek. Yağmur benden bir santim iki santim uzun.
Tamam.
Benim boyumu bilmiyor musun aşkım? Ben seninkini biliyorum. bir yetmiş sekiz.
Hayır hayır, Yağmur sürekli gelişen bir çocuk. bir elli yedi.
Haha bir altmış dört Yağmur.
<laughs> Ben görmeyeyim bayağı bir.
Senden sonra uzamış abi bayağı.
yedi santim birden atmış.
O zaman Cem abi soruyor. Tanıştığımızda üstümde ne vardı?
Cem'in mi?
Evet.
Ha ben hemen söyleyeyim.
O kadar basit sorular sormuşum ki bak.
Sahnede gördüm dedim ya, üzerinde Karman Bakkal süpermarkete karşı oyun oynuyorlar. Dekoru kuruyor, üzerinde beyaz gömlek, altında koyu gri füme bir pantolonu var.
Ama
Siz Ferda Hanım'ın üstünde ne var hatırlıyor musunuz?
yok. Ferda tipini hatırlıyorum ama şey, kısa saçlı, böyle yüz daha dombalak, böyle kocaman gözlerle.
Cem'in gençlik lakabı nedir?
Ha bir dakika dur. Baba Dodo değil de Dombili.
Ne dombalisi lan?
Yok neydi? Ay dur. Dobi. Dobi mi?
Yok yok.
Bobi.
Yok.
Kıvırcık. Bilmiyorum. Neymiş?
Marul. <laughs>
Ha, kıvırcık o hatırlıyorum da.
Yani çoğu dönemde de koca kafa dediler, o ayrı bir koca kafa.
Ha.
Cem abi sormuş. Benim en sevdiğim şarkıcı nedir demiş.
Müzeyyen Senar.
Müzeyyen Senar.
Buraya girelim artık. Benzemez.
Bir de ben dermişim.
O zaman kim daha'ya geçiyoruz?
<laughs> Neye geçiyorsun?
Kim daha? Kim daha çalışkan?
Sen mi daha çalışkan?
Ben de açacağız. <laughs>
Sen daha çalışkansın. Çarpılırsın. <laughs>
Kim daha uykucu?
Kim daha obur?
Ha.
Kim daha sinirli?
Kim daha anlayışlı?
Ee,
Evet abi. Kim daha fazla para harcar?
Kim daha komik?
Kim daha güzel yemek yapar?
Kim daha romantik?
Kim daha gıcık?
Çünkü Cem Kaynar.
Kim daha zeki?
yani ortada buluşalım mı? <laughs>
Kim daha konuşkan?
Kim daha fedakar?
Yani.
Kopya çekiyor.
Yok ama düşünüyorum ya.
Kim daha anacı?
Neyci?
Anacı.
Oo.
İkimiz de anacıyız.
Herkes kendi kapı kendine doğru şey yapsın.
Kim daha dedikoducu?
<laughs> Tabii tabii severim dedim.
<laughs> Net. Bence erkeklerin geneli öyle ama.
Kim daha çok telefonla vakit geçirir?
Hadi canım, hadi canım.
Her çiftte tartışma çıkan yer burası.
Üç buçuk saat kesintisiz telefonda konuşabilir. Ben dizi izlerim telefonda. Instagram'da, Twitter'da sabahları evet. Ama Cem'in bir şey seyrederken bile evde...
Sosyal medyaya girip WhatsApp'a girmek bilmem ne yapmanın yüzde sekseni benim için işle ilgili.
Şimdi son bir bölümümüz var. Cem abi.
Efendim.
Ferda'yı son görüşün olsaydı ve bunu bilseydin ona ne söylemek isterdin?
Ne söylemek isterdim? Nereye gidiyorsun? <laughs> Daha yapacak bir sürü şey var. Nereye gidiyorsun? Bari soruyu böyle biraz şey yapayım.
Ferda, sen ne söylemek isterdin?
Çok ağır ya. Ben ne söylemek isterdim? Yakında görüşürüz.
Oo.
Vay be, alkış sen aldın. <laughs>
Son zamanlardaki en yüksek puandaki çiftim olabilir benim. on üzerinden dokuz diyeceğim ben. Cem Kaynar, Ferda Kaynar bizlerle beraberdi. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Çok mutlu oldum sizi tanıdığıma.